Bu parçada numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor bize. Bakalım. A. bir numaralı sözcük gerçek anlamıyla kullanılmıştır. B. iki numaralı sözcük terim anlamla kullanılmıştır. Şöyle altlarını çiziyorum önemli yerlerin. C. üç numaralı sözcük mecaz anlamıyla kullanılmıştır. dört sözcük, dört numaralı sözcük gerçek anlamıyla kullanılmıştır dedi D'de. Bakalım. Yer gözlem uyduları derken burada uydu gerçek anlamıyla kullanılmış mı? Evet arkadaşlar, gerçek anlamıyla kullanılmış. O zaman A'yı eledim. Doğru. Hangisi söylenemez diyor. Çevre araştırmaları, tarımsal faaliyetleri izleme, şehircilik ve afet izleme gibi alanlarda kullanılıyor. Uyduların üzerindeki vericilerin tüketebileceği enerji miktarının sınırlı olmasından dolayı diye devam etti. Burada verici sözcüğü arkadaşlar terim anlamlı kullanılmış. Eledim B'yi. Doğru. Uydudan zayıf sinyaller gelir dedi. Burada zayıf sinyal derken zayıf sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmamış. Aslında yan anlam diyebiliriz biz buna ama e, burada yan anlamda gerçek anlama dahil olduğu için mecaz anlamda kullanılmıştır demek yanlış olur. Dolayısıyla yanlış olan C şıkkıdır. Devam ettim. Bu zayıf sinyallerin tespit edilebilmesi içinse büyük antenler gerekli. Uydularla iletişimde çoğunlukla antenler kullanılıyor. Anten kelimesi gerçek anlamıyla kullanılmış. O zaman D şıkkı da doğru diyebilirim. Şimdi e, zaten burada zayıf sinyal derken zayıf sözcüğü bir sıfat olarak kullanılmış ve zayıf sıfat olarak kullanıldığında görevini yapacak yeterli gücü olmayan anlamı var. Fakat bu anlam mecaz bir anlam değil, gerçek anlam kabul ediliyor. Az önce de söylediğim gibi dolayısıyla C şıkkı yanlıştır diyebiliriz. Bu tabloya yerleştirilen cümlelerde kullanılan terimler aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla doğru belirlenmiştir dedi. Bakalım. bire baktım şöyle birinci satıra. Maçta dokuz basket atmış derken basket bir terim. ikiye baktım. Vücudu mikroplardan korumak gerekir derken mikrop bir terim. üçe baktım. Köprü yapılacak bugün dişime derken köprü diş hekimliği ile alakalı bir terim. Dolayısıyla basket, mikrop, köprü kelimeleri olacak. Bakıyorum arkadaşlar, bu da B şıkkında verilmiş. O zaman cevabımız B şıkkıdır demeliyiz. Bu metinde aşağıdakilerden hangisinin anlamını karşılayan bir söz kullanılmamıştır dedi. A. Özgün olma. B. Anlaşılması güç. C. Birbirine benzer. D. Zevksiz, yavan. Bakalım. Şiir üzerine yazılan eleştiri yazılarını okumam. Şiir kurallarını, amaçlarını kendi belirleyen bir tür olduğundan böyle söylüyorum.
Şiir eleştirisi, şiiri şiir yapan temel unsuru kendi yolunu çizmeyi baltalar. Aynı kalıptan çıkmış şiirlerin tadı tuzu yok. Bakın tadı tuzu yok derken zevksiz yavan sözünü karşıladı. Aynı kalıptan çıkmış derken birbirine benzer ifadesini karşıladı. Amaçlarını kendi belirleyen derken de arkadaşlar özgün olmayı kastetti ama anlaşılması güç anlamında herhangi bir şey kullanılmadı. Dolayısıyla cevap bu soru için Bursa şıkkıdır. Numaralanmış cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin anlam özellikleri aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bakalım. Bir dedi arkadaşlar. Karıncaların başlarına, başlarının üzerindeki antenler onların diğer karıncalarla iletişim kurmalarını sağlar. Şimdi burada karıncaların üzerindeki antenler e, böceklerle ilgilenen bir bilim dalına ait terim olabilir. O yüzden buna terim diyelim. Terim anlam dedim. iki. Karıncalar çalışırken harcadıkları enerjiyi tatlı besinlerden alır. Burada tatlı besin derken gerçekten şerbetli, şireli besin anlamında kullanmış. O zaman buna da ne diyeceğim? Gerçek anlam diyeceğim. G dedim. üç. Karıncalar kendilerinden kat kat ağır yükleri rahatça taşımanın yolunu da bulmuş. Şimdi burada yolunu bulmuş derken yöntem anlamında kullanılmış aslında. Mecaz anlamlı. O zaman M diyeceğim. dörde bakıyorum. Karıncalar besinleri önce iyice çiğner, çürükleriyle yumuşatır, ondan sonra yer. Burada yumuşatmak gerçek anlamıyla kullanılmış. Buna da gerçek dedim. Terim gerçek, mecaz gerçek şeklinde olacak. Bakıyorum hangisinde var? A şıkkında var. O zaman bu soru için cevabımız Adana şıkkı olmalı sevgili gençler. Evet, bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi gerçek anlamının dışında kullanılmıştır? Dünyadaki büyük buluşlar, zaferler, kahramanlıklar hayal gücümüzün eseridir. Fatih gemileri karadan yürüterek derken kara gerçekten deniz olmayan kara anlamında kullanılmış gerçek anlam. İstanbul'u aldığında günümüzdeki gibi rahat bir ulaşım ağı bulunmuyordu. Buradaki rahat da gerçek anlamda kullanılmış. Eledim. Jules Verne Ay'a Yolculuk e, kitabını yazdığında henüz Ay'a giden yoktu. Bakın buradaki yolculuk da gerçek anlamda kullanılmış. Eledim. Ama büyük sözcüğü gerçek anlamda mı kullanılmış arkadaşlar? Mesela örnek verelim.
Bir mikroçip mi daha büyüktür, bir telefon mu daha büyüktür? Hangisi daha büyük bir buluştur dersek belki mikroçipin daha büyük bir buluş olduğunu söylemem gerekecek ama hacimsel olarak, boyut olarak mikroçip bir nokta kadar belki ama telefon bir cebimize sığacak kadar. Yani burada büyük gerçek anlamının dışında mecaz anlamıyla kullanılmıştır. O zaman sorumuz e, cevap olarak A'yı bize buldurmalı. Cevap Adana. Buna göre aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamının dışında kullanılmıştır? Bilgiye baktım. Bir sözcüğün gerçek anlamının tamamen dışına çıkarak kazandığı yeni anlama mecaz anlam denir. Mecaz anlam kazanan sözcükler genellikle soyuttur. Bakalım. A'ya bakıyorum. Yeni aldığım gömlek üzerime dar geldiği için onu iade ettim. Burada gömlek gerçek anlamıyla kullanılmış. Eledim. B. Bir çocuğun özgüveni çocuk daha çok küçükken gelişmeye başlıyor. Küçük gerçek anlamıyla kullanılmış. Eledim. Ben mecaz arıyorum. C. Fırından çıkmış pişkin ekmeklerin üzerine tereyağı sürüp yedik. Burada pişkin derken gerçek anlamıyla kullanılmış. Eledim. D. Okul sıralarında birbirimize çektiğimiz numaralar ne kadar çocukçaydı. Burada numara oyun, hile anlamında kullanılmış. Gerçekte bir sayıyı, numarayı ifade etmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar mecaz anlamıyla kullanılmış. Gerçek anlamının dışında kullanılanı arıyordum ben. Cevabım Denizli şıkkıdır. Evet, bu metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilenler getirilmelidir? Bakalım. Doğal antibiyotik diyebileceğimiz adaçayı yaprakları sayesinde nokta nokta kuvvetlendirir, mide kramplarını ve bağırsak hareketlerini düzenler. Neyi kuvvetlendirebilir? Bağışıklığı kuvvetlendirebilir arkadaşlar. Buharının nokta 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 sinüslerin ve akciğerin temizlenmesine destek olan adaçayı, öksürük ve soğuk algınlığı durumlarının azalmasında da oldukça etkilidir. Şimdi burada buharının solunmasıyla şeklinde tamamlayabilirim. Cevap B gibi şimdilik. Devam edelim. Adaçayı nokta nokta saymakla bitmeyen bir bitkidir. Neyi saymakla bitmez? Faydaları. Şimdi B'deki sözcükleri yerleştire yerleştire okuyalım. Bakalım. Doğal antibiyotik diyebileceğimiz adaçayı yaprakları sayesinde bağışıklığı kuvvetlendirir. Mide kramplarını ve bağırsak hareketlerini düzenler. Buharının solunmasıyla sinüslerin ve akciğerin temizlenmesine destek olan adaçayı, öksürük ve soğuk algınlığı durumlarının azalmasında da oldukça etkilidir. Adaçayı faydaları saymakla bitmeyen bir bitkidir şeklinde tamamlayabiliyorum. O zaman diğerlerine hiç karışmadan arkadaşlar cevabım Bursa'dır diyebiliyorum bu sorumuz için.